Ve muhteşem mücadelenin galibi 4-3'lük skorla Asma Gıda ekibi oldu. Öncelikle Sercan Bey'den başlayalım. Sercan Hocam, top bir o kalede bir bu kalede. Zar zor mu diyelim artık, 4-3'lük bir galibiyet geldi. Güzel oyunun vardı, iki de şık golün vardı. Neler söylemek istersin?
Sağ ol, teşekkür ederim öncelikle. Zor bir maç oldu tabii. İki tane maç yaptık. Daha bu ikinci maçımız. Tabii ki galip gelmek isterdik.
Gel kaptan gel.
Önemli olan galip gelmekti. Kötü oyun da olabilir. Kötü oynarken kazanmak önemli. Bugün Onursal Başkanımız geldi.
Evet, Akın Bey mücadeleyi dışarıdan izledi.
Evet, bizim onursal başkanımız kendisi.
Birazdan ona da döneceğiz. Birazdan onunla da konuşacağız.
Yani elimizden geleni yaptık. Yendik, 3 puan aldık. Mutluyuz.
Teşekkür ederiz. Evet Akın Bey, siz de karşılaşmayı dışarıdan izlediniz.
Evet.
Takımın performansı ve ileriki hedefler hakkında neler söylemek istersiniz?
Valla takımın performansını ilk izlediğim maç beğendim. Biraz daha bireysel oyunu bırakıp, özellikle kaptan Aşkın Bey. Biraz bireysel oyunu bırakıp böyle daha paslı oynarsa daha iyi olacağını düşünüyorum.
Aşkın Bey.
Kaleci, ben de eski bir kaleci olarak kalecinin performansını beğendim. Bugün her ne kadar 3 gol yese de yapabileceği bir şey yoktu gollerde. Desteğimiz devam edecek.
Peki Akın Bey, bir revizyon falan düşünüyor musunuz? Bir revizyon olabilir mi? Yani kesik yiyebilir mi mesela kaptanla Akın Bey'den bahsedip kaptandan Bey'den.
Vallahi ya şimdi Aşkın Bey'in tabii bir gönüllerde bir kaptanlığı var, o yüzden kesik yiyemez ama biraz da bireysel ve son vuruşlarda etkili hale getirmeye çalışacağız idmanlarda.
Aşkın Hocam da geldi. Evet Aşkın Hocam, bir Akın Bey sistemlerini dile getirdi. Son vuruşlarda olsun.
Herkes tarafından belli bir sistemler var. Daha iyi olacağız. Karşı rakip biraz bize ters gelen bir oyun stratejisi vardı ama mutluyuz, galip geldik. Kalecimizle.
Bir de Aşkın Bey, özellikle rakip takımın kalecisi çok iyiydi.
Buyur Okan Bey.
Bir iki söz söylemek ister misiniz
Çok iyiydi, çok iyiydi. Bizim
Bizim
onun hakkında?
rakip kaleci çok iyiydi ama biz de çok kaçırdık ama bizim son dakika transferi Okan Bey'imiz, o da
kalecimiz de iyiydi. Onu bahsettim biraz önce.
Evet, Okan Bey de geldi.
ilk maçına rağmen milli formayla bize <laughs> Asma Gıda'nın
Evet, evet Okan Hocam, sizden de bir iki söz alalım. Sizden de bir iki söz alalım Okan Hocam.
İyi maçtı. Daha farklı bitebilirdi esasında. İyi oynadılar. İnşallah bir dahaki hafta daha iyi olacağız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet hocam, sizden de bir iki söz alalım.
3 puanı aldık. Geçen hafta nice 3 puanlar demiştik. Şükürler olsun. İkinci maçımız 4 puanla ilk iki haftayı kapattık.
Galibiyet serisi gelecek mi hocam?
Tabii tabii. Bundan sonra zaten geçen hafta bomba gibi geliyoruz demiştim.
Bu arada çok şık da bir golünüz vardı.
Güzel goldü ama daha güzellerini de kaleci kurtardı. Kalecileri iyiydi.
Evet, rakip kaleci hakkında ne söylemek istersin hocam?
Rakip kaleci ya rakip kaleci iyiydi.
Bayağı iyi bir performans sergilemiş.
Yani ikinci haftamız ikinci haftada gördüğüm en iyi kaleciydi. Farkı da kalecileri önledi.
İnşallah daha iyi olacaksınız diyorsunuz değil mi?
Büyük ihtimalle daha iyi oynayacağız.
Peki.
Oynadıkça daha iyi olacağız.
Peki. Evet hocam, sizden de bir iki söz alalım
İyi akşamlar.
Bugün tecrübesizliğimiz biraz farkı önledi.
galibiyet hakkında.
Daha farklı bir maç olacaktı aslında. Yine alışıyoruz. Daha ikinci maçımız. İlerleyen maçlarda seri galibiyetler alacağımızı düşünüyorum yani. İnşallah hayırlısı yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz de size bir dahaki maçlarınızda başarılar diyoruz.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.